Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Lemorele markasından almış olduğum yeni görüntü aktarım cihazım R iki yüz modelini incelemek üzere karşınızdayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bizlere sunulan oldukça modern bir tasarım, O L E D ekran ve yine burada anten kanalları ile birlikte ise neredeyse iki yüz metrelik ve altı yüz elli altı fitlik bir çekim alanı bizlere kablosuz bir şekilde sunuluyor. Ve yine tabii ki de bu ürünümüzün kendi içerisinde bulundurmuş olduğu bir ekosistem bulunuyor ki yine bir vericiyle dört tane alıcıyı birlikte çalıştırma imkanını bizlere sunuyor bu ürün. Aynı şekilde istemiş olduğunuz gibi bir ürünün H D M I çıkışı olan monitöre ve diğer ucunu ise yine istemiş olduğunuz gibi görüntü aktarım yaptırabileceğiniz cihaz, örnek veriyorum ki kamera veya herhangi bir şekilde Xbox, PlayStation oyun konsolları dahilinde veya projeksiyon, televizyon gibi birçok görüntü aktarım cihazını kablosuz bir şekilde yine bizlere belirtildiği üzere iki yüz metre veya altı yüz elli altı fit değerindeki istemiş olduğunuz uzaklıkta kablosuz bir şekilde aktarım yapabiliyorsunuz ki markanın sunduğu görüntü aktarım kaybı ise sıfır nokta sıfır sekiz salise arkadaşlar. Yani hiç diyebileceğim kadar bir görüntü hızı bizlere sunuluyor. Yani taktığınız anda görüntü anlık olarak yine sizin sunmuş olduğunuz karşı cihazda bizlere sunulmuş oluyor ki hemen kutumuzun detaylarına bakacak olursak da evet, görmüş olduğunuz gibi kablosuz bir batarya yapısına sahip ki ilk etapta yine bizleri karşılayan bu ürünle birlikte hızlı başlangıç kılavuzumuz ve kullanım kılavuzum diyebileceğim bir kitapçık. Devamında ise ürünlerimiz bizlere eşlik etmekte ki bataryasız bir şekilde bizlere sunuyor. Bataryalar yine kutunun içerisinde bizlere eşlik edecek birazdan. O L E D ekran olduğunu sizlere söylemiştim. Yine kontrollerinizi görmüş olduğunuz gibi cihaz üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Ekstra olarak da yine burada bir universal tripod girişimiz bulunuyor. İster tripodda kullanabilirsiniz, çekim alanınızı yaratmak için, isterseniz de kameranıza takabilirsiniz. Yine aynı üründen iki tane bizlere sunulmakta. Evet, biri R X, biri T X olmak üzere bizlere eşlik ediyor. Şöyle kaldırdığım zaman iki adet aksesuar kutumuz yine bizlere eşlik etmekteki oldukça ağır olduğunu söylemek istiyorum. Evet, yine bizlere sunulan antenlerimiz görmüş olduğunuz gibi, yani sanki bir modem anteniymiş gibi oldukça güçlü bir çekim alanı bizlere yaratacak. Devamında ise şöyle farklı dönüştürücülerimiz bizlere eşlik ediyor. Yani batarya şarj etme durumunuzda görmüş olduğunuz gibi burada eşlik eden priz yuvalarımız, şöyle bir Amerikan girişi diyebileceğim ve farklı ülkelerin görmüş olduğunuz gibi prizleriyle uyumlu, oldukça fazla açıkçası bir priz ucu bizlere sunulmakta. Şöyle devam edecek olursa bir priz ucu daha bizlere sunuluyor burada. Yani gerçekten dolu dolu bir kutlama diyebileceğim bir ürün. Evet, yine universal olarak kullanmış olduğumuz Avrupa uyumlu şöyle priz çıkışlarımız bu şekilde bizlere eşlik ediyor. Şunları kenara alacağım. Yine hepsi çift çift olduğu için arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hepsinin çifti de içerisinde. Şöyle şarj etmek için bir adet U S B A ve bir adet Type-C çıkışlı bir kablomuz.
Yine burada şöyle bir aparatımız bizlere eşlik etmekte ve devamında ise dönüştürücülerle birlikte yine bir ucu şöyle mini H D M I ve ana H D M I girişimiz. Aynı şekilde aynı üründen iki tane çıkıyor. Gösterecek olursam da şöyle bir görüntüsü bizlere sunuluyor. Hemen bunu kenara alacağım. İki ucu H D M I çıkışı olan bir kablomuz bizlere sunuluyor ki tabii ki de bizler bunu yine kullanacağımız cihazlara ve tabii ki de lemorele R iki yüze takmış olacağız. Ve bir adet aynısından da ki her ikisini eşit bir şekilde dağılıyor ve bir adet Type-C çıkışlı ve U S B A çıkışlı şarj kablomuz. Şöyle oldukça ağırlar ve hassas olduklarını söyleyebilirim. Her bir bataryamız toplamda dört bin dört yüz miliamper ve hızlı şarj dahilinde bizlere sunuluyor. Görmüş olduğunuz gibi ağırlık anlamında yani ürün gerçekten hafif bir ürün ve kalite anlamında iyi bir plastik kalitesi bizlere sunuluyor. Devamında ise hafif olmasının yanı sıra içerisinde bir de ısınmasından kaynaklı yaratacak sorunlara karşı olarak bizlere sunulan fanlı bir soğutma bizlere eşlik etmekte ki buradaki hava çıkışını ve görmüş olduğunuz gibi diğer detayları da görüntüleyebiliyoruz ki ürüne birazdan yakından bakacağız. Evet, bataryalara bakacak olursak da dört bin dört yüz miliamperlik hızlı şarj dahilinde kullanabileceğiniz ve kablolu bir şekilde yani şarj olduğu halde bile kullanabileceğiniz bir ürün olarak bizlere sunuluyor. Nasıl takılıyor derseniz de şöyle bir kızaklı yapısı bulunuyor. Tam ortaya getirip ileri ittirdiğimiz zaman herhangi bir çıkma vesaire söz konusu değil. Bunun için ne yapmamız lazım? Burada bir buton bulunuyor. Butona tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi kızaklı yapısıyla birlikte yine takıp çıkartabiliyoruz. Tekrar takmak istediğim zaman evet, bu şekilde bir kullanım imkanı bizlere sunuluyor. Yine tripodu bağladığınız zaman oluşacak senaryomuz bu şekilde. Yani şu anda buna bağlayabileceğimiz tripod bulunmuyor. Ama öyle bir durumda ise görmüş olduğunuz gibi karşılaşacağımız senaryo tam olarak bu arkadaşlar. R X modelimize yakından bakacak olursak da yine sizlere az önce bahsetmiş olduğum gibi burada anten takabileceğimiz iki adet kanalımız bulunuyor ki bu kanallara anteni takacağız. Ortaya çıkan son görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. İstemiş olduğunuz gibi artık yine kendi vericinizi daha da arttırmış oluyorsunuz ki iki yüz metrelik bir çekim alanı ile birlikte ise yine hiç kayıp vermeden görüntü aktarımını bizlere bu cihaz gerçekleştiriyor. Yine ürünümüzde bulunan giriş çıkışlara bakacak olursak da yine bir adet H D M I çıkışımız bulunuyor. Alt tarafında universal bir tripod girişimiz. Yine burada hem D C on iki wattlık şarj edebileceğiniz bir yuvarlak giriş. Yine bu da universal olarak bizlere sunuyor. İsterseniz de Type-C girişli bu power girişiyle şarjınızı gerçekleştirebilirsiniz ve on off butonumuz. Şu an bataryamızın durumunu çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Tekrar üç saniye basacağım. Evet, şu an açılış ekranı bizlere sunuluyor. Ve açılış ekranı ile birlikte yine ilk olarak bizleri karşılayan ekranımız görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yine batarya durumunu kontrol edebileceğiniz, devamlı ise kalite ayarlarını görebileceğiniz bir de diğer detaylar bizlere yer verilmekte. Yine burada ortaya tıkladığımız zaman dil seçeneklerini görebiliyoruz. Evet.
Ve çıkış butonu olarak da bizlere sunuyor. Tekrar geri gelecek olursam da resetleme, dil ve exit gibi oldukça kısa bir ara menümüz bulunuyor. Evet, ürünümüzün R X modelimizin bizlere sunmuş olduğu özellikler bu şekildeyken bir de T X modelimize bakmak istiyorum. Şöyle yine üç saniye basılı tutacağız. Evet, bu ürünümüzün fanı çalıştı. Zaten ürünlerimizde soğutma fanı olduğunu sizlere belirtmiştim. Evet, elimi koyduğum zaman bir hava çıkışı şu anda söz konusu arkadaşlar. Sesini zaten sizler mikrofon üzerinden duyabiliyorsunuz. Aynı şekilde giriş ve çıkışlarımız tamamen diğerleriyle aynı. Tabii ki de artı bir olarak bir de H D M I çıkışımız bizlere eşlik ediyor. Alt taraflara bakacak olursak da evet, burada da bir hava çıkışlarımız bulunmakta. Havayı buradan alıp yine üst taraftan fan aracılığıyla bizlere vermiş oluyor. Tekrar basılı tutup kapatacağım. Ve fan da kapandı haliyle. Aynı şekilde bu ürünümüze de basılı tutup kapattığım zaman yapmam gerekenler sadece kullanım durumunda şöyle bataryaları tabii ki de çıkarttığımız zaman yani iyice bir koruma altına almamız lazım. Çünkü biliyorsunuz ki lityum iyon bataryalar arkadaşlar oldukça tehlikeli bataryalar ve açıkta bir batarya olduğu için de tabii ki de koruma anlamında veya nemli ortam anlamında yani korunması gereken bence en önemli kısımlardan birisi ise bu ürünün bataryaları olacak. Tabii ki de giriş çıkış portları olsun veya bizlere sunmuş olduğu deneyimler olsun. Yani kullanabileceğiniz bence en iyi görüntü aktarım kablosuz cihazlardan birisi ki herhangi bir şekilde uzak bir mesafede oyun konsolu oynayacaksanız H D M I girişiyle birlikte bu ürünümüzü tabii ki de antenlere ve bataryasıyla kurulumunu yaptıktan sonra yine bir ucunu oyun konsoluna takarken diğer ucunu da ekrana yansıtabileceğimiz monitöre takmamız yeterli olacak. Ki bu süreçte görüntü aktarım gecikmesi bile sıfır nokta sıfır sekiz salise, yani hiç diyebileceğimiz zamanda sizler bu görüntü aktarım cihazını kullanmış oluyorsunuz. Ve tabii ki görüntü aktarım konusunda oldukça başarılı olan bu ürünün bir de şarj etmek için Lemorele markasına ait bir kırk beş wattlık gen hızlı şarj adaptörünü de almış durumdayım. Ki hemen sizlere bunu da gösterecek olursam da tabii ki de yine bataryaların şarj durumunda Lemorele markasının bizlere sunmuş olduğu bu hızlı şarj adaptörüyle gerçekleştirmiş olacağım. Yine bir U S B çıkışımız ve bir de Type-C çıkışımız bizlere sunuluyor ki kırk beş wattlık bir güce sahip. Ekstra olarak da yakından bakacak olursak güç dağılımı yine aşağıda bizlere yer verildiği şekilde içerisinden çıkan kablolar dahilinde ise yani ortalama iki metre diyebileceğim bir ucu Type-C'den Type-C'ye ve bir ucu Type-C'den Lightning girişini şeklinde aksesuar kablolarımız da içerisinde bizlere eşlik etmekte. Evet, dediğim gibi oldukça başarılı bir marka olarak bizlere sunuyor Lemorele ve bizlere sunulan sadece görüntü aktarım cihazları haricinde ise yine video prodüksiyonlarınızı gerçekten iyi bir şekilde sunacak tüm ürünlere dediğim gibi Lemorele markasının kendi web sitesinden ulaşabilirsiniz diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.